Şimdi açık ya. Askeri havaya atıyorlarmış. Araba gidiyor ama en büyük asker bizim asker, en büyük asker.
Allah kahretsin.
Havaya atıyorlar, araba gidiyor. Küt adam yerde, mefta.
Ölüyor.
Vallahi öyle.
Allah çıldırdı.
Şimdi biz Ayşe abla yatarken falan düşüp ölmesin.
Anca Trabzon'da. Ne oralardan görüyor.
Var ya son iki sayı.
Hadi Ayşe abla. Her zamanki gibi.
Hadi Ayşe abla be.
Hadi Ayşe abla. Bitti onların morali mi kaldı?
Sana vallahi coşmuşlar.
Güzel, süper vallahi. Güzel güzel. Bu da güzel.
Güzel güzel.
Sayıdayız. Hadi bakayım.
Dur artık. Durmuyor da. Çok gitti değil mi?
Az. Olsun, o da güzel. O da güzel hadi. Kaç oldu abi biz? 10 mu?
7-10.
Biz 10 olduk ya.
7-10 ya.
7 10.
İki sayı.
2 sayımız kaldı.
Bu maçta kopar.
7 birden 10 yaptı.
Bu Ayşe abla.
Ayşe abla kopardı. Vallahi Ayşe abla kopardı. Evet.
Hadi Ayşe abla.
Ha, hatun şey yaptı. Hadi Ayşe abla. Hadi Ayşe abla şunu dinleyelim.
Çok güzel gidiyor.
Nasıl geliyor?
Çok güzel gidiyor.
Geliyor geliyor gerçekten.
Az, az daha solsa var ya.
Hadi biraz daha, biraz daha. İyi çok iyi. Önünde kal.
Güzel güzel. Önünü kapat olsun. Daha bir sayı.
Ölçecek, ölçecek.
Önünü kapat abi. Sayılmasın diye.
Ya şimdi buraya çıkacağım. Ben sinir oldum. <laughs> Yo, bizde değil mi?